Güzel. Karlı kışlı. İnşallah götümüzü kırmadan gidersek iyi bir şey yakalamışız. Ah, aha. Sular. Allah'ım razı gelsin. İşte bu ya. Ne güzel akıyor. Bayağı kar yağmış ha. Interesting.
Vay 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 vay. Karlar yağmış, suları dönmüş. Maşallah maşallah. Dikkat, iş makinesi çıkabilir. Biz iş makinesinden ziyade dikkat götümüzü kırabiliriz adlı bir yazı olması lazım. Hop hop. Çılgınlığa gerek yok. Yavaş yavaş gideceğiz. Zaten yerler karbuz. Yolda hala bir etkisi var mıdır bilemeyiz. Yok gibi duruyor. Islaklık var. Ama şöyle bir bakarsak manzaramız güzel. Güzel, güzel. Allah'ım razı gelsin ya. Vallahi dede helal lan. Hiç pembe götlülük yapmadım bak. Bak bak bak. Böyle başladı ama bir üç buçuk atma durumu yok değil yani. Neden üç buçuk atma durumu? Çünkü böyleyse benim oradan geçtiğim toprak bir yol vardı. Kurumuştur diye ümit ediyorum. Yoksa film oluruz, geri döneriz. Neyse bakalım. Şimdi gidelim. Manzaranın tadını çıkarta çıkarta. O girişteki yerde bir kahve içeriz. Şu kameranın ayarına bakarız. Yoktur ya dede. Kurumuştur oralar ya. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Allah hiç hoşnut değilim ama zeminden. Al sana çeşme başı. Eyvah. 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 Reis dik dik. Reis bizim hedefimiz, amacımız bu değildi ya. Hava güneşte on üç derece, on iki derece, yağmur da yağmaz. Şöyle bir nefes alıp gelecektik ya. Böyle olur mu ya? Ha? Nasıl olacakmış o iş? Yerlerde karbuz görüyorum. Korkuyorum evladım. Korkuyorum. Korkmakta haklısın. Götümüzü kıracağız çünkü. Vay vay vay. Oh be. Yemin ediyorum ruhum acıkmış ya. Öyle bir doya doya.
Yerler buz. Ben sana emin ediyorum yerler buz. Su falan düşünüyordum ama yok. Yerler buz kanka. Biz çok dik ve yavaş dönmeliyiz yani buralardan. Yoksa vallahi düşeriz. Film oluruz yani. Çok yavaş. Çivili falan değil bu lastikler biliyorsun. Çok dik. Offroad. Aman dedeciğim aman. Aman dedeciğim. Gelen giden yoksa. Şöyle. Jobs diye kayar vallahi. Jobs diye kayarız vallahi. Hocam makine götümüz başımız kırılır aman ha. Allah'ım sen esirge ya Rabbi. Lan oğlum böyle bir şey istemedik ya. Welcome to Pink Ass. Ah. Of. Susu değil mi? Kar vallahi ya. Yeminle kar. Yukarıda çıkmayalım. Şurada duralım. Şurada duralım. Oradan gidebilir miyiz biz? Biz oradan gidemeyiz kanka. Biz hiç o niyete girmeyelim. Şurada duralım. İki taraf da beni görüyor. Biz oradan gidemeyiz kanka. Şöyle bir çekeyim. Hazır yürüyorken. Kanka biz oradan gidemeyiz kanka. O iş yaş. Sen buradan geri döneceksin. O kadar salak olmaya gerek yok yani. Yerler hala buz. Millet darı kavurmuş. Sular akıyor. Maceramız maceramız. Kar abi. Burada ne yapıyorsun? Manyak mısın sen? Gidilir mi burada ya? Ha? Şöyle çekeyim kaymadan. Hop aşağıda buluruz kendimizi. Baksana güzelliğe. Ben hatta şöyle bir şey yapayım.